Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Onur Market 27 Mart 2024 tarihine kadar geçerli Ramazan özel indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Altın Kılıç tam yağlı beyaz peynir kilogram fiyatı 240 lira olacak. Siyah zeytin 220 lira. Duru baldo pirinç 2 kilogram 140 lira. Koska sade kakao helva çeşitleri 50 lira. Sade gezen tavuk yumurtası 15'li 70 lira. Beşler dana kangal sucuk 130 lira. Beşler hünkar dilimli piliç sucuk 47 lira. Maret aç bitir salam çeşitlerinde %30 indirim olacak. Maret dana uzun sosis beşli 100 lira. Beşler piliç sosis 30 lira. Polonez dana pastırma 90 lira. Aytaç piliç salam 500 gram 55 lira. Namet piliç füme 40 lira. Beşler Namet dana döner çeşitlerinde %25 indirim. Tek süt tost peyniri kilogram fiyatı 200 lira. Çizik yeşil zeytin 180 lira. Yeşil ızgara zeytin 270 lira. Cem kırma yeşil zeytin 90 lira. Cem biberli yeşil zeytin 90 lira. Doğuş çeçil peynir 300 lira. Emir petekli çiçek balı 80 lira. Ünal tam yağlı inek peyniri 500 gram 150 lira. Tek süt dilimli tost kaşar peyniri 50 lira. Tek süt çeşitli örgü üçlü yöresel peynir 60 lira. Sana margarin altılı paket 95 lira. Tereyağı margarin üçlü paket 65 lira. Tandır ekmeği dörtlü 40 lira. Kurabiye çeşitleri 37,5 lira. Nevzat Kemalpaşa tatlısı 60 lira. Nevzat peynir tatlısı 80 lira. Muhallebilik kadayıf 25 lira. Tepsi kadayıf 40 lira.
Komili Riviera 1 litre zeytinyağı 295 lira. Onur Bereket ayçiçek yağı 4 litre 160 lira. Eriş un 4 kilogram 60 lira. Ekin kuru mantı 500 gram 18 lira. Pastavilla makarna çeşitleri adet fiyatları 18 lira. Hasata markalı ürünlerde %20 indirim olacak. Aroma meyve suyu 1 litre 23,5. Kaprisa meyve suyu 4 al 3 öde. Didi soğuk çay 2,5 litre 30 lira. Soğuk kahve 27 lira. Sırma maden suyu altılı paket 34,5 lira. Erikli su 12'li paket 50 lira. Tat salça 35 lira. Tat garnitür 33 lira. Tat bezelye 30 lira. Tukaş mısır üçlü paket 48 lira. Fide ekonomik ton balığı 58 lira. Tukaş turşu çeşitlerinde %20 indirim. Kalve sos çeşitlerinde %25 indirim olacak. Lipton Yellow Label 1 kilogram çay 140 lira. Bal küpü toz şeker 5 kilogram 140 lira. Bal küpü küp şeker 1 kilogram 33 lira. Kocatepe Türk kahvesi 29 lira. Nestle Coffee Mate 100 lira. Torku Banada 99 lira. Seydoğlu reçel çeşitleri 70 lira. Ramazan bereketi devam ediyor. Bimboğa çiçek balı 160 lira. Şölen biskolata çeşitleri 19 lira. Tadelle çikolata 20 lira. Master Farm iç ceviz 55 lira. Fındık içi 60 lira. Torku petibör bisküvi 45 lira. Lay's Ruffles cips çeşitleri 33 lira. Ülker Dankek Kekstra 23 lira. Vivident çeşitleri 19 lira. Oylum gofret çeşitleri 30 lira. Eti Cici Bebe 40 lira.
Omomatik 7,5 kilogram 250 lira. Domestos çamaşır suyu 40 lira. ABC Matik 6 kilogram çamaşır deterjanı 140 lira. Vernel yumuşatıcı 3 litre 70 lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu yüzlü paket 70 lira. Domestos yüzey temizleyici 40 lira. Finish Quantum tablet 50'li 200 lira. Perwoll sıvı deterjan 140 lira. Linden bulaşık deterjanı 33 lira. Cif jel artı krem 60 lira. Duru sıvı sabun 60 lira. Dalan banyo sabunu 50 lira. Aqua bambu tuvalet kağıdı 3 katlı 40'lı paket 160 lira. Familia kağıt havlu altılı set 60 lira. Aqua dev havlu 25 lira. Familia tuvalet kağıdı 16'lı 100 lira. Solo peçete 200'lü 40 lira. Dalin şampuan 80 lira. Komili ıslak havlu zeytinyağlı üçlü paket 33 lira. Prima fırsat paketi 350 lira. Paşabahçe meşrubat bardağı adet fiyatı 20 lira. Ceviz kıracağı 80 lira. LED ampul 22,5 lira. Stil geniş kutulu sünger 20 lira. İyi bitki toprağı 10 litre 23 lira. Parex temizlik bezi üçlü set 20 lira. Parex güçlü çöp torbaları adet fiyatları 17 lira. Bebem Ultra fırsat çeşitleri bebek bezi 220 lira. Cevizli ev baklavası kilogram fiyatı 170 lira. Ekmek kadayıfı kilogram fiyatı 120 lira. Revani kilogram fiyatı 100 lira. Çiğ köfte 129,5 lira. Su böreği kilogram fiyatı 99,5 lira. Cevizli burma kadayıf 60 lira.